Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul BoMBa LaMa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz tekrar.
Arkadaşlar Ertuğrul çevrim içi ama Ertuğrul benimle oynayamayacak.
Ben giremeyeceğim.
Çünkü arkadaşlar yalnız yıldız geldi. Onu deneyeceğiz sizlerle birlikte. Bu harita eski B S'ciler bilir arkadaşlar. Bu haritalar, bu harita eskiden de vardı. Alışığı da gelebilir yani. Geleceğini duymuştum. Bilmiyorum tam gelebilir mi? Bu arada arkadaşlar yüz on elmasım var. Yakında Brawl Pass alacağım. Onun videosunu da yapabiliriz arkadaşlar, kutu açılımı diye. Görüyorsunuz zaten. yüz on elmas. Ertuğrul şu an çevrim içi. Şöyle göstereyim. Liora. Yok nerede lan? Çıktı tabi. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gel gelebilirsiniz. Yani Tonton ismi. Benim de arkadaş çağırdı. Hemen böyle karakterimizi seçelim. Yalnız Yıldız. Ben de hiç oynamadım arkadaşlar geldiğinden beri. İlk defa oynuyorum. Şöyle bir deneyelim. Hatta bir seviye falan basalım. sekiz o dokuz yapalım böyle. Hop, dokuz seviye. Hemen deneyelim bakalım. Ben daha önce oynadım bunu arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Kupa kasılıyor mu onu da bilmiyorum daha arkadaşlar. Büyük ihtimal kasılıyordur yani. Ölünce tekrar doğuyorsunuz zaten. Sıralamada birinciyim şu an. Tam gözükmeyebilir ama. Of. Gördüğünüz gibi ikinci oldum. Tabi biraz int kasıyor arkadaşlar. Şu an dördüncüyüm. Tam gözükmeyebilir ama. Beş oldum, altı oldum. O yavaş. Yedinci oldum. O. Sakin alo, adam yok. Heh, gel. Gel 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 gel. Reis. Leon'u kesemem. Hayır hayır hayır. Arada kaldım. Vallahi arada kaldım. Ya arada kaldım ya. Neyse boşver. Sıkıntı değil arkadaşlar. Deneme aşamasındayız. Bunun haritaları da güzel arkadaşlar zaten. Şöyle bir ulti basalım. Hemen şöyle yat aşağı. Hii, onu satayım. Gördüğünüz gibi yedinciyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Of şu Brock kesersek var ya. Tamam sekiz, sen yat aşağı bir. Öleceksin. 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 Ya beşinci kim şu an? Bir saniye. Hayır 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 hayır. Sen o kadar uzaktan vuruyorsan ben de vururum. Hayır hayır yaklaşma. Of bastım ya. Bir ölüyordu ya. Çok sıkıntı. İnternet gelsin ben.
Oha oha, yavaş reis yavaş. Ya nasıl ota böyle basılıyor ya? Neyse. Arkadaşlar şimdi bana saldırıyor. Yat aşağı. Altıncıyım gördüğünüz gibi. Bu biraz zor, adamlar hayvan gibi oynadığı için. Keşke çift oynanabilse, çok güzel olur yani çift oynanabilse. Ya nasıl o oluyor ya? Nasıl o oluyor? Eksi beş dedim, neyse. Gördüğünüz gibi böyle. Görüyorsunuz zaten. Yani iyi bir şey. Ama kupa da kasabiliyorsunuz yani. Bayağı bir güzel. Arkadaşlar bir internet değiştirdim. Şimdi ise başka bir karakter. Hayır, kuvvet değil. Burada ne alabilirim mesela? Bak, Edgar alabilirim arkadaşlar. Yok, Edgar sıkıntı olur burada. En güzeli Colt arkadaşlar. Kostümüm de var. Hemen bir sonraki maça geçelim. Bakalım bu sefer birinci olabilecek miyiz? Artık kupamızı bir almayı deneyelim. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha çok Brawl Stars videosu zaten istiyorsunuz. Seviyorsunuz Brawl Stars. İzleniyor da. Ops ops. Tamam, çok iyi çok iyi. Birinciyiz şu an. Çok iyi şu an gerçekten. Hayır, çok kötü çok kötü çok kötü. Hayır internet, lütfen şu an yapma. Lütfen. Hops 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 hops. Nasıl? Gittim. Tamam, ikinciyiz. İkincilik de güzeldir. İkincilik de sevimlidir. Yani hiç yoktan iyidir sonuncu olmaktan. Ama beni arada bıraktınız ya. Of, o çok sıkıntı. Şimdi şöyle bir yer değiştiriyorum. Bakalım gidelim. Lan adamlara bak. Yer değiştirdim arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Ya of, boşu boşuna aks oldu ya. Neyse, üçüncüyüz. Bay tokatlayan. Kim kimi tokatlıyormuş? Pardon abi, pardon. Oy, yat aşağı. Yat aşağı emmi. Hop, sen de yat. Aga be, boşuna gitti. Hadi yat aşağı, birinciyim. Hops, on altı puan. Hadi reis.
Bekle. Hayır hayır, yok öyle bir şey yok. Tamam tamam, iyi şu an. Oğlum bir sal lan. Of, çok sıkıntı. Ne oluyor oğlum, deprem falan mı oluyor? Ya gitti, nerede doldurdu ya. Şimdi ikinciye düşeceğim. Bak dedim, altıncıya kadar düşerim şu an. Gerçekten. Aa, ikinciyim ya. Ulti bastım ama. Olsun. Hala ikinciyim. İkincilik de iyidir. Lütfen üçüncüye düşmeyeyim. Ne kadar kupa alınır görün. Şöyle boşa boşa ulti atayım derken bitti zaten. Şimdi gördüğünüz gibi sekiz kupa alıyorum. Ertuğrul vuruyor bana mal gibi. Görüyorsunuz, artı sekizimiz mis gibi. Bunda yani pusma diye bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Pusmak yani direkt sonuncu oldurtturur size. Bu arada Knockout da çok iyi bir harita arkadaşlar. Onu da biliyorsunuz zaten. Hmm, birkaç hafta önce geldi. Arkadaşlar neyse, video bu kadar olsun. Sizi seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Like at.